Ben Nilay. Aslında birçok mesleğim var da şu anda <laughs> bir işim yok. En çok bunun için geldim. Ama bugün fark ettim ki yılbaşında bir dilek dilemiştik Neslihan Hocam'la. Dilek listesi yapmıştık ve ben orada, hatta o zaman da kamplar vardı. Hocam işte yine kampa davet etmişti ama ben o zaman Mayıs ayındaki kampa gelmeye niyet etmiştim. Bunu da yazmıştım. Yani gerçekten bunu şimdi düşününce ve gelmem de çok mümkün değildi o zaman. Dedim ki Mayıs'ta her şey düzelir herhalde. Mayıs'a kadar da kendime bir süre verdim. Öyle bir şey oldu ki mucize oldu. <laughs> Gerçekten ben kendimi çok inanılmaz böyle mucizevi olarak hissediyorum burada olduğum için. Çok teşekkür ederim gerçekten. Yani hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum burada olduğum için. Kalben hepinizi gerçekten çok sevgiyle hissettim. Burada sadece nefes yok yani. O çok net. Yani içsel bir dönüşüm var. Ve her şey var. Yani sadece nefes yok. Kendi öze dönüşüm var. Sağlık var, sevgi var, kahkaha var, neşe var, hüzün var. Hepsi bir arada gerçekten. Böyle <laughs> tam paket, <laughs> full paket yani full artı full. O yüzden herkesin gelmesini çok şiddetle tavsiye ediyorum. Kendinizle barışmak için, kendinizi sevmek için.
Şiddetsiz. Evet.
Ben tamım deseniz bile yine emin olun ki tam olmadığınız bir yer var. Ve bunu görmeye ihtiyacınız var. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.